Boyu 1,5 metre olan kocaman bir timsahı lüks rezidanstaki akvaryumda besliyordu. Fakat tasma takıp sokakta dolaştırınca, bir de o görüntüyü sosyal medyada paylaşınca polis operasyon yaptı. Beslenmesi yasak olan timsah koruma altına alındı.
Evinde timsah besledi, yetmedi kazak giydirip tasma takıp sokakta gezdirdi. Lüks rezidansa baskın yapan polis ağzını plastik kelepçeyle bağladığı timsahı muhafaza altına aldı. İlginç olayın adresi İstanbul Kartal'dı. Bir kişi evinde beslediği timsaha kazak giydirdi. Boynuna da tasma takıp sokakta gezdirdi. O anları da sosyal medya hesabından paylaştı. O paylaşımları görenlerin ihbarı üzerine polis harekete geçti. Kimliği belirlenen şüphelinin yaşadığı rezidansa baskın düzenlendi. İçeri giren polis ekipleri 1,5 metre uzunluğundaki timsahın yaşadığı akvaryumla karşılaştı. Sudan çıkarılan timsahın ağzı lastik kelepçeyle bağlandı. Nesli tehlike altında olan yabani hayvan ve bitki türlerinin uluslararası ticaretine ilişkin sözleşme CITES kapsamında ikamette beslenmesi yasak olan timsah muhafaza altına alındı. Adreste arama yapan polis bir adet de timsah tahnitine el koydu. Gözaltına alınan şüpheli ise adliyeye sevk edildi. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.